Bu gördüğünüz adam tek başına bir kiliseyi böldü, bir imparatorluğu titretti ve bir kıtanın tarihini yeniden yazdı. Ama aynı adam öfkesinin esiri olduğunda tarihin en karanlık nefret metinlerinden bazılarını da kaleme aldı. Kahraman mı, şeytan mı, yoksa ikisi birden mi? Bu videoda Martin Luther'in hayat hikayesini ele alacağız. Hazırsanız bir reform yolculuğuna çıkalım. Martin Luther on Kasım bin dört yüz seksen üç yılında bugünkü Almanya sınırları içerisinde yer alan Eisleben adlı kasabada dünyaya geldi. Babası Hans Luther köylü kökenli ancak zamanla madencilik konusunda zenginleşmiş, sert mizaçlı bir adamdı. Annesi Margarete Luther ise dindar, disiplinli ve dönemin yönetim anlayışına uygun bir şekilde, yani katı bir din eğitimiyle çocuklarını yetiştirmeye çalışıyordu. Luther'in çocukluğu Tanrı korkusunun sevgiyle değil, cezayla geldiğini öğreten bir ortamda geçti. Küçük yaşlardan itibaren hem ailesinden hem okuldan fiziksel olarak ceza gördü. Bu sert çocukluk Luther'in zihninde şöyle bir şeye yol açtı. Tanrı affedici değil, cezalandırıcı. Gençlik yıllarında Luther oldukça başarılı bir öğrenciydi. Babası onun bir avukat olmasını, aileyi sosyal yönden yükseltmesini istiyordu ve bunu bekliyordu. Ailesinin isteğiyle Erfurt Üniversitesi'ne hukuk öğrenimi almak için girdi. Ancak Luther'in iç dünyasında bitmek bilmeyen bir huzursuzluk vardı. Ölüm, günah, cehennem. Bu gibi düşünceler Luther'in iç dünyasını daimi olarak meşgul ediyordu. Bu ruh hali bin beş yüz beş yılında yaşanan bir olayla Nirvana'ya çıktı. Bir fırtına esnasında Luther'in tam yanına yıldırım isabet etti. Ve Luther Azize Anna'ya seslendi, yemin etti. Dedi ki, bu fırtınadan sağ çıkarsam keşiş olacağım. Fırtınadan sağ çıktı ve verdiği söz üzerine hukuk eğitimini bıraktı, keşiş olma yoluna baş koydu. Bu durum babasıyla arasını uzunca bir süre açık tutacaktı. Luther, Agustinyan tarikatına bağlı bir manastıra girdi ve keşiş oldu. Ancak manastır hayatı ona huzur getirmedi. Aksine günahkarlık duygusu daha da derinleşti. Saatlerce dua ediyor, uzun uzun oruçlar tutuyor, kendini sürekli fiziksel olarak cezalandırıyordu. Buna rağmen Tanrı tarafından affedileceğine dair içinde en ufak bir umut dahi yoktu. Katolik Kilisesi'nin öğrettiği kurtuluş anlayışı, yani insanın hem iman hem de iyi işlerle kurtulacağı fikri Luther'i tatmin etmiyordu. İncil'i derinlemesine inceledikçe özellikle Pavlus'un mektuplarında geçen şu düşünceyi benimsedi. İnsan Tanrı karşısında yalnızca imanla aklanır. Bu fikir Luther'in düşünce dünyasında bir devrim niteliği taşıyordu. bin beş yüz on yılında Luther Roma'ya gönderildi. O dönemde Roma, Hristiyanlığın kutsal bir merkezi sayılıyordu. Luther oraya gittiğinde içerisinde yere göğe sığmayan büyük bir heyecan taşıyordu. Ancak karşılaştığı manzaralar onu derinden sarstı. Din adamlarının lüks içinde yaşaması, kutsal görevlerin para karşılığı yapılması ve dini makamların dünyevi çıkarlar için kullanılması Luther'de büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Daha sonra Roma hakkında rivayet ettiği söz çarpıcıydı. Eğer cehennem diye bir yer varsa Roma onun üzerine kurulmuş olmalı. Bu ziyaret Luther'in Katolik Kilisesi'ne olan güvenini ciddi bir şekilde sarsmıştı. bin beş yüz on yedi yılına gelindiğinde Katolik Kilisesi Almanya'da endüljans adı verilen belgeler satmaya başlamıştı. Bu belgeler para karşılığı bütün günahlarının affedileceğini iddia ediyordu. Kilise bu uygulamayla Roma'daki Aziz Petrus Bazilikası'nın inşasını finanse ediyordu. Luther ise bu uygulamanın İncil'e tamamen aykırı olduğunu söylüyordu. otuz bir Ekim bin beş yüz on yedi tarihinde Wittenberg'de bulunan Castle Church yani Kale Kilisesi'nin kapısına doksan beş tezini yapıştırdı. Bu metin kiliseyi doğrudan yıkma amacıyla değildi. Sadece teolojik bir tartışma başlatmak için yazılmıştı. Ancak matbaanın yaygınlaşmasıyla tezler kısa sürede Almanya'ya ve akabinde tüm Avrupa'ya yayıldı. Bu olay sonradan Protestan reformu olan bir sürecin başlangıcı oldu. Papa onuncu Leo Luther'i bir sapık ilan etti ve fikirlerinden derhal vazgeçmesini emretti. Luther ise buna karşılık olarak Papa'nın tanrısal bir otoritesi yok dedi. bin beş yüz yirmi bir yılında Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun yöneticisi beşinci Charles tarafından Worms diyetine çağrıldı. Luther'den yazılarını inkar etmesi istendi. O ise tarihe geçecek olan sözleri tam olarak orada söyledi. Kutsal kitap ve açık akıl yoluyla ikna edilmedikçe sözlerimden dönemem. Burada duruyorum. Başka türlüsü elimden gelmez. Bu meydan okuma Luther için ölüm cezası anlamına gelebilirdi. Ancak Saksonya elektörü Frederick tarafından korumaya alındı ve Wartburg Kalesi'ne saklandı. Tabi bunların hepsi gizlice yapıldı. Burada geçirdiği süre boyunca Luther tarihin en etkili çevirilerinden birini yaptı. İncil'i Latinceden Almanca'ya çevirdi. Bu çeviri yalnızca dini değil, Alman dilinin gelişmesini de derinden etkiledi. İlk kez halk bir tanrı sözünü kilise aracılığı olmadan, dümdüz, hiç kimsenin aracılığı olmadan okuyabiliyordu.
Luther daha sonra Wittenberg'e geri döndü ve reform hareketlerini hızlandırdı. Rahiplerin evlenmesine izin verdi, manastır sistemini eleştirdi ve kiliselerdeki birçok geleneksel uygulamayı kaldırdı. Kendisi de eski bir rahibe olan Katharina von Bora ile evlendi. Bu evlilik din adamlarının da sıradan bir adam olduğunu gösterecek nitelikteydi. Yani evlenebilirlerdi. Ancak Luther'in hayatı yalnızca cesur reformlarla dolu değildi. Almanya'da patlak veren köylü ayaklanmaları sırasında köylülerin şiddet içeren isyanlarına sert bir şekilde karşı çıktı. Yani düzeni korumak adına soyluların arasında yer aldı. Ayrıca hayatının son yıllarında Yahudiler hakkında yazdığı metinler bugün açıkça antisemitik ve kabul edilemez olarak değerlendirilir. Bu yönüyle Luther çağının ön yargılarından tamamen sıyrılamamış bir figürdür. Martin Luther on sekiz Şubat bin beş yüz kırk altı tarihinde doğduğu şehir olan Eisleben'de hayatını kaybetti. Ardından Avrupa'nın dini, siyasi, kültürel bakımından hemen hemen her şeyini değiştiren bir miras bıraktı. Protestanlık onunla birlikte bir mezhep olmanın ötesine geçti. Bireysel vicdan, sorgulama ve otoriteye başkaldırış yaygınlaştı. Bütün bu yönleriyle Luther sizce bir kahraman mıydı, bir cani miydi, ikisi birden miydi, şeytan mıydı? Yorumlarda lütfen belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.